Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Bugün sizlerle fit tarifler serimize dönüyoruz. Ve iki tane güzel tatlı tarifi, bir tane de tuzlu tarifi yapacağız. Şimdi ilk tarifimle başlayalım. İlk tarifimde sizinle beraber şekersiz ama bir o kadar lezzetli irmik topları yapacağız. İkinci tarifimde ise Fit Brownie Intense yapacağız. Ben Brownie Intense'i çok severim. Bir de bunun fitini deneyeceğiz sizle beraber. Umarım bunun da güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü ben de sizinle beraber yapacağım ve deneyeceğim şu anda ilk defa. Üçüncü tarifimde ise çok güzel bir poğaça tarifimiz olacak. O zaman gelin tariflerimizi yapmaya başlayalım. İrmik toplarımız için ilk olarak şöyle gördüğünüz gibi 2 su bardağı süt kullanacağım. 6 yemek kaşığı irmik, 3 yemek kaşığı da bal koyacağız. Bunun içine bunlardan hariç isterseniz vanilya da koyabilir, kullanabilirsiniz. Ben vanilya da katacağım bir paket. Şimdi gelin yapmaya başlayalım. Önce 2 su bardağı sütümüzü bir dökelim içine.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day.
Late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need.
Brownie Intense'imize başlamadan önce burada gördüğünüz şu hurmaları bir sıcak suda ıslatıp 5 dakika bekletmemiz gerekiyor. Hemen suyumuzu döküp 5 dakika bekleyelim. Hurmalarımı güzelce ıslattım. Bunlar 5 dakika bekleyip yumuşadıktan sonra bunları blenderda çekip güzel bir kıvam haline getireceğiz. Intense tarifimiz için biliyorsunuz bunları bir sıcak suya koyup 5 dakika bekletmiştik. Bunlar 5 dakika geçtikten sonra böyle gördüğünüz gibi güzelce yumuşadılar. Şimdi robotun içerisine atacağım. 1 yemek kaşığı tahin, birazcık fıstık ve 1 yemek kaşığı kakao koyup bunları çekeceğim robotta. Fıstıkları ve hurmayı attıktan sonra bir yemek kaşığı da tahinimi döküyorum. Bir önceki tariften kalan tabaktaki kakaomu da döküyorum. Bir yemek kaşığı kadar var zaten bunun içinde. Gördüğünüz gibi robotla çektim bunları, ince bir kıvama geldiler. Elimle şekil verip biraz sonra üzerine bitter çikolata eritip bitter çikolatayla kaplayacağım. Kapladıktan sonra da buzdolabına atacağız. Bir 5-10 dakika kadar falan bekleyecek. Dışı böyle sert katı bir kıvama geldikten sonra da hazır olacak bu tarifimizde. Şu şekilde gördüğünüz gibi şekiller verip şu tabağa diziyorum şimdi. Ben ilk defa yaptığım için 2 tane çıkacak kadar yapmışım. Hurmayı gerçekten çok az koymuşum. Bir de benim hurmalarım biraz küçüktü. Onu hesap edemedim. O yüzden hurmayı az ıslatmışım. Bana böyle 2 tane falan çıkacak. En azından sizinle beraber denemiş olacağız nasıl olduğunu. Bu da böyle ikinci parçamız. Şuradan üçüncü parçayı zorlayalım sizle beraber. Çıkar diye düşünüyorum üçüncü parça. Gördüğünüz gibi bunlar tamam. Ben bunları bir şimdi 10 dakika kadar falan dolaba koyacağım ki tamamen katılaşsınlar. Bu sırada da çikolatamızı eriteceğiz. Sonra da bunları kaplayacağız. Ben çikolata olarak BİM'in bu şeker ilavesiz çikolatalarından kullanacağım. Ben bunları normalde yemeği de çok seviyorum. Tatları gerçekten çok güzel. İçlerinde tatlandırıcı var. Şimdi bunları şu kaseye koyup mikrodalgaya atıp eriteceğim. Bu arada paketin tamamını kullanmayacağım. Onu da belirteyim. Bunun yarısı kadarını kullanacağım. Bunun da birkaç parçasını kullanacağım. Şimdi bunları çikolataya batırıp batırıp kaplayacağız.
Güzelce bunların hepsini her tarafına eşit olacak şekilde kapladım. Şöyle altına bir yağlı kağıt koydum ki tabağa yapışmasın çikolataları diye. Bunları şimdi bir 20-25 dakika kadar buzdolabına atacağım. Biz de bu sırada poğaça tarifimize geçebiliriz. Son olarak poğaça tarifimize geçebiliriz artık. Şuradan şöyle bir malzemelerin tamamını göstereceğim size. Malzemelerimize gelecek olursam 1 su bardağı yoğurt, 1,5 su bardağı tam buğday unu, 1 orta boy yumurta, beyaz peynir, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı sirke, kırmızı biber, pul biber, kabartma tozu, birazcık da tuz atacağım. Hamurumuzu yapmaya bir başlayalım. İlk olarak sıvı malzemelerimizi koyuyoruz kabımızın içine. Yumurtamızı kırdık. 1 yemek kaşığı zeytinyağımı koyacağım. Bir tatlı kaşığı sirke koyuyoruz. Güzelce bunları bir karıştıracağım. Sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra peyniri ekleyeceğim ama peyniri eklemeden önce biraz eziyorum. Peynirimi de ezdim ve şimdi ben bunun içine birazcık da buzluktan maydanoz çıkardım. Taze maydanozum şu anda yok. Ben böyle buzluğa doğrayıp doğrayıp atıyorum. Buzluktan da biraz maydanoz ekleyeceğim içine. Maydanozu da ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Baharatlarını ekleyeceğim. En sonunda unu ekleyeceğim kabartma tozuyla beraber. Şöyle toz kırmızı biber ekliyorum. Pul biber ekliyorum. Biraz baharatlı olsun istiyorum çünkü poğaçam. Çok azıcık nane ekliyorum. Şöyle bir tutam kadar. Biraz da tuz. Bunları bir karıştırıyorum şimdi. Artık unumu ekleyebilirim. 1,5 su bardağı tam buğday unu ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu ekleyeceğim. Bunları güzelce bir karıştırıyoruz. Yani tam poğaça hamuru gibi olmayacak zaten. Birazcık yumuşak kıvamlı olması gerekiyor. Ununu az koyduğumuz için. Kıvamını görüyorsunuz. Tam bu şekilde olacak kıvamı. Şimdi bir fırın tepsisine yağlı kağıt serip bunları yuvarlayıp fırına vereceğiz. Biraz cıvık bir kıvamı olacak bu şekilde. Bunları böyle yuvarlak yuvarlak şekillere getirip böyle diziyorum fırın tepsime. Ben bu arada bunları yaparken fırını açtım arkadaşlar. Fırın ısınıyor şu anda. Şimdi bu hamur formunun alabileceği en yuvarlak şekilde bunları yuvarladım. Üzerlerine biraz çörek otu ve susam attım. Fırınımı da biraz önce zaten açıp ısıtmaya başlamıştım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 20-25 dakika kadar şimdi bunları pişireceğiz.
Sonunda bunları yapmayı bitirebildim. Bu arada göremiyorsunuz. Bu şekilde göstereyim. Burada poğaçam hazır. Burada irmik toplarım. Şurada da brownie intense'im. Hepsi hazır. Şimdi tadı zamanı. İlk olarak poğaçamdan başlayacağım. Şu şekilde göstereyim size içini. Şimdi tadına bakabilirim artık. Çok güzel. Buna var ya bayılacağınıza eminim. Poğaça çok güzel olmuş. Arkadan böyle peynir tadı geliyor. Kullandığımız o kırmızı biberle pul biberin de bir hafif böyle acılığı var. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Kesinlikle bunu denemelisiniz. Şimdi irmik toplarıma geçeceğim. Bunun da hemen bir tadına bakalım. Bu Hindistan cevizli olan. Bu da gayet hafif ve güzel. Şimdi bir de kakaolu olana bakacağım. Çok güzel. Zaten bir kere bal kullandığımız için böyle yoğun şekerli şekerli bir tadı yok. Hafif, bayağı hafif bir tatlı. Bütün şeker ihtiyacınızı karşılayacağına eminim. Çok şekerli değil ama böyle kakaonun da verdiği çikolatalı bir tadı var. Şu anda ilk defa deniyorum. Bayağı da yapacağıma emin oldum şimdi tadına baktan sonra. Sırada en çok merak ettiğim Brownie Intense var. Deneyelim. Bu çok güzel. Bu içine koyduğum yer fıstıkları sayesinde bildiğiniz eti canga ve intense karışımı bir şey olmuş. Mükemmel bir tadı var. Bilseydim biraz daha hurma koyar daha çok yapardım. Yine bende 3 tane çıktı. Hepsi de ayrı ayrı çok başarılı. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle şu Brownie Intense'i kesinlikle bir denemelisiniz. Mükemmel. Bunların hepsini gömmemek için kendimi zor tutuyorum şu anda. <laughs> Bir de saat 12 oldu artık. Ben bunları yapıp pişirip tadana kadar saat 12 oldu. <laughs> Bugün için sadece tadımlık yeter bende. Sabah yiyeceğim bunları. Bu tariflerimi umarım siz de denersiniz. Denerseniz yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizin denemesini gerçekten çok istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, bir de zili açmayı unutmayın. Kendinize bir sonraki videoma kadar çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.
But now you're out of time. Out of time. You're out of time.